Herkese merhaba. İlk olarak 10 kilogram efsane buğday unuyla başlayacağız. Fiyatı 99,50. Gündoğdu marka 600 gram toz peynirin fiyatı 75 lira. 2,5 kilogram saban kırmızı mercimeğin fiyatı 55 lira. 2,5 kilogram saban marka nohutun fiyatı 72,50. 2,5 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 37,50. Mutlaka videosuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. Dost marka 5 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 89 lira.
Efsane marka 5 kilogramlık pilavlık pirincin fiyatı 84 lira. Pınar marka 600 gram tam yağlı toz peynirin fiyatı 115 lira. 700 gram kaşar peyniri 110 lira.
Solo marka D boydaki kağıt rulo havlunun fiyatı 25 lira. Gündoğdu marka 1200 gram yarım yağlı toz peynirinin fiyatı 149 lira.
Sinangil marka 10 kilogram unun fiyatı 99,50. Fairy marka 85 adetten oluşan makine tableti 229 lira.
Efsane marka 5 kilogram yerli pilavlık pirinçin fiyatı 127,50. Aknaz marka 1,5 kilogram yarım yağlı toz peynirin fiyatı 179 lira. 350 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 62,50. Kaanlar marka 300 gram lor peynirinin fiyatı 29,50. Aknaz marka 700 gram tava peynirinin fiyatı 57,50. Seydoğlu marka 1 kilogramlık vişne ve reçeli reçellerinin fiyatları 43,50.
Torku marka 4 adetten oluşan 1 litre sütlerin fiyatları 92,50. İçim marka 1750 gram az yağlı yoğurdun fiyatı 39,50. Bingo markasına ait 8 kilogram toz deterjanın fiyatı 139 lira.
İçim marka 1 litre ağırlığındaki yağlı sütlerin paketleri 19,50. Ülker marka 3 adetten oluşan 250 gram paket margarinler 40 lira. 750 gram İçim markasına ait tereyağların fiyatları 129 lira.
Kaanlar marka 1 kilogram az yağlı beyaz peynirin fiyatı 79,50. Tat marka 1500 gram domates salçası 79,50.
400 gram peynirli puf böreğin fiyatı 25,50. Mutlaka videosuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 49,50. Peros'tan 12 kilogram ağırlığındaki beyazlar renkli için deterjanın fiyatı 195 lira. Kaanlar marka 350 gram krem peynirin fiyatı 40 lira.
Pınar marka dilimli siyah zeytinin fiyatı 24,50. 325 gram Ünal inek peynirinin fiyatı 52,50. Danet markasına ait dilimli fermante sucuğun fiyatı 55 lira. 1500 gram ağırlığındaki Tat markasına ait domates salçasının fiyatı 80 lira.
Efsane marka 10 kilogram ağırlığındaki unların fiyatları 99 lira. 500 gram ağırlığındaki pul biberin paketi 32,50. Kaanlar marka 1 kilogram yağlı siyah zeytinin fiyatı 57,50. 180 gram ağırlığındaki dana parmak sucuğun fiyatı 32,50. 4 litre ağırlığındaki genel temizlik sıvısının fiyatı 36,50. 4 litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 29,50. Yumoş'tan 5 litrelik çamaşır yumuşatıcının fiyatı 85 lira. 3x52 adet ıslak havlu 25 lira. Bu arada mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Birma markasına ait 4 adetten oluşan paket margarinlerin fiyatları 37,50. Pınar marka 350 gram ağırlığındaki Pınar beyaz peynirin fiyatı 36,50. 400 gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 27,50. Serel markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tahinlerin fiyatları 69,50. 1 litre ağırlığındaki meyveli içecek çeşitlerinin fiyatları 11,50. Fora markasına ait 900 gram ağırlığındaki kırma yeşil zeytinlerin fiyatı 44,50. 500 ml ağırlığındaki laktozsuz sütün paket fiyatı 12,50. Bingo marka sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. 1 litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 16,50.
Bir marketlerde farklı bedenlerdeki bebek bezi çeşitlerinin fiyatları 155 lira. 3x180 gram ağırlığındaki labne peynirleri 52,50. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki çocuk devam sütünün fiyatı 21,50. 120 adetten oluşan ıslak havlunun fiyatı 9,50. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 115 lira. Torku markasına ait 2 kilogram yarım yağlı yoğurt 49,50. Bir marketlerde bu hafta farklı çeşitlerdeki sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 36,50, ürünler 3,5 litre.
Farklı renk seçenekleriyle ikili set halindeki bulaşık süngerinin fiyatı 6,50. 2 litre ağırlığındaki sirkeli çok amaçlı temizleyicinin fiyatı 26,50.
400 gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytinin fiyatı 35,50.
Fairy marka 75 adetten oluşan bulaşık makinesi tableti 245 lira. Familia marka 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havluların fiyatları ise 39.50. Mutlu Kovan marka 1 kilogram ağırlığındaki Yaylaova çiçek balının fiyatı 99.50. 1400 gram ağırlığındaki Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı 54.50. 700 gram ağırlığındaki Kerem Labne'nin fiyatı 39.50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 4x250 gram ağırlığındaki Sana paket margarinlerin fiyatları 45.50. Efor markasına ait 20 adetten oluşan bitki çayı çeşitlerinin fiyatları 14.50. Yudum markasına ait 1.25 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı ise 49 lira. Tat markasına ait 1 kilogramlık salatalık turşularının fiyatları 11.50. 1 kilogram ağırlığındaki çiğ köftenin paket fiyatı 23.50. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 49.50. Tariş marka 2 litre beyaz sirkenin fiyatı 12.50. Torku markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün paketleri 17.50. 350 gram ağırlığındaki çilek ve vişne reçellerinin fiyatları 17.50. 350 gram ağırlığındaki kırmızı pul biberin fiyatı 37.50. 650 gram ağırlığındaki Süper Fresh markasına ait patatesli böreğin fiyatı 36.50. Familia marka 8 rulodan oluşan 3 katlı tuvalet kağıdı 36.50. 1 litre ağırlığındaki yumuşatıcı çeşitlerinin fiyatları 12.50. 90 adetten oluşan ıslak havluların fiyatları 9.50. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Fairy marka 1500 ml ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 49 lira. Sana markasına ait 250 gram ağırlığındaki paket margarinler 13.50. 1 kilogram ağırlığındaki Saban markasına ait bulgur çeşitlerinin fiyatları 17.50. 500 gram ağırlığındaki taze toz peynirlerin fiyatları 60 lira. Torku markasına ait 400 gram ağırlığındaki lamla peynirleri 40 lira. 900 gram ağırlığındaki Torku markasına ait taze beyaz peynirin fiyatı 80 lira. İçim marka 500 gram ağırlığındaki üzüm peynir 50 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.